Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün kargo açacağım. Bilgis e, ay, ne bilgisayar? E, tabletimin klavyesi. Tabletim var. Göstereceğim.
Hemen arka plandan.
Canım istiyor, harbi göstereceğim. Tuttum telefonu.
Evet, bu Kayran'ın tableti.
Bu benim tabletim. Ben bundan animasyon yapıyorum. Artık. Mük oldu, tamam. Aa! Şimdi Erdoğan açacağız bunu. Erdoğan ve Beşir de yanımda.
Erdoğan makası verirsen açacağız.
Ee, Erdoğan açacak. Yoksa öldürecekmiş gibi bakıyor. Korkuyorum. Yardım edin.
Gerçi.
Yardım edin.
Abi biraz hızlı olabilir misiniz? üç yüz kişi.
Yardım edin. Kurtarın beni lütfen.
O sen aslan.
He. Oo, işte bu lan. Psikolojik taktik dediğim budur lan. <laughs> Erdoğan zor. Ah. Oha, bu ne lan?
Oha, pıt pıt.
Eee, mahvediyorsun. Öyle yapmayacaksın. Pıt pıtı mahvediyorsun. Bir dakika oğlum, uzun.
Evet arkadaşlar, daha yeni geldi. Videomuzu da hemen çekelim dedik.
Kutu açılımı.
Evet, kutumu içinden böyle bir şey çıktı amına koyayım.
Lan ne? Aa, düştü. Bu ne, kullanım şeyi mi?
Aa!
Klavye bu mu amına koyayım?
Dur dur bakalım.
Lan mouse, mouse, mouse.
Aa! Mouse'u. Hemen açalım.
Mouse'u hemen. Hemen mouse'u açalım.
Arkadaşlar bunu hiç açmadık.
Ver ya ben açacağım.
Daha yeni açıyoruz.
Oğlum kameraya göstererek açacaksın.
Açıyoruz.
Bir dakika, bir dakika dur.
Açıyoruz.
Şöyle bir mouse.
Bakabilir miyim?
Oğlum kullanımı çok rahat lan.
Ya ver ben de bakacağım.
Çok değişik bir şey. Bakın.
Ver bakayım işte ikisi. Bu benimkine gram benzemiyor.
Devam. Bu arada hepiniz kameraya görmeyin. Nerede normalde otur, sen de normalde otur. Görünüyor uzak.
Açıyorum ben şimdi oyun.
Ben görmek için yapmıyorum, ben böyle oturuyorum.
Bir dakika. Lan.
Açarken çok değişik sesler çıkıyor.
Lan. Sütlaç kırmızı, kırmızı bir şey bulmuş lan.
Uzat. Hayır oğlum, o şeyden düştü.
Evet, böyle kitaba benzer bir şey çıktı.
Kanka bunun ucundaki şey tut. Ne olur ne olmaz.
He, herhalde içindeki dışındaki şey.
Aa! Aa! Kayra. Ne? Kanka onun mavisi de var bende.
Öldüm.
Açıyoruz ya, bırak.
Aa.
Geri koyalım.
İçine, oy çok güzel.
Oha! Çok güzel lan.
İlk tuşuna ben bastım.
Aa, daha açmadık ki oğlum.
Bastım.
Neyse hayırlı.
E şöyle bir şey. Böyle kabı da böyle içine koyuyorsun.
Oğlum ben yanlışlıkla ayak parmağımı sandım kırdım, şu an kanıyor.
Harbi.
Ya bu ne açılmaz bir şeymiş. Neyse bir şey olmaz.
Bu ne? Neyi, neyi kestim? Bir şey kestim değil mi?
Hayır oğlum, hiçbir şey kesmedim bak.
Neyse bir şey olmaz dedin ama.
Oğlum bu ne? Ne yazıyor burada?
Ne, nerede ne yazıyor?
Bizim umurumuzda mı?
Arkadaşlar Japonca ve Çince bilen varsa bunu okusun.
Arkadaşlar bunu bilen var mı? Nasıl bağlayacağız? Ben bilmiyorum.
Oğlum U S B ile bağlayacağız.
U S B ne ya? Neyse.
Oğlum o kadar mı ilk çağda mısın?
Hadi tableti deneyelim. Telefonum düşüyor bu arada.
Oğlum bak ben tutacağım. Al. Evet devam ediyoruz. Şimdi anlamadım ki Connecto bir şeyler yazıyor.
Herhalde tableti bunun içine koyacağız. Bu buna girer mi?
Koyalım.
Girer.
Sokalım hemen ayağını koyalım. <laughs>
Oğlum bunu çocuk koyuyor içine bunu.
Ya bu nasıl girecek, nasıl çıkacak?
Sen hayır kimseye girmiyor.
Hayır koyma bunu.
Sana girecek o. Bir sus oğlum. Hiç mi? Kanka sen sen
Çok kalitesiz. Ne? Ben ne? Ben.
sen ilk çağda mısın?
Kanka ben deneyeyim mi? Ben ben bilgisayar prosuyum.
<laughs> Bak kanka alacağız. Şimdi çöpleri atalım hemen.
Bana
Evet.
Aa, bunu iyi ki atmadık oğlum. Ben neredeyse atıyorum. Bağlayacağımız kablo.
Aa, bağlayacağımız kablo hemen açalım.
ya arkadaşlar birisi bunu çevirebilir mi?
Özellikle bu rengi seçtim.
Aa, takmışsın.
Hayır, çevir lan bunu.
Niye çevireyim oğlum? Nasıl çevireceğim?
Ne? Korece yazıyor.
İngilizce mi yazıyor?
Korece. Ay, ya da Japonca. Ya Japon malıymış.
Oğlum.
Hmm. Biz ne bilelim. Ya bu şarj makinesi.
Amına koyayım her şey on, a, a, aynı zaten.
Evet oğlum, doğru, bu şarj makinesine benziyor. Bir baksana.
U S B ile alakası yok oğlum bunun.
Dur bir. Takacak. Ha.
Oğlum çok zor.
Şuradan. Evet oğlum, bunun şarjı.
Şarj. Şarja mı takacağız bir de?
Ben de bilmiyorum oğlum.
Bir de biz bu klavyeyi şarja mı takacağız?
Şimdi şöyle ha.
Kanka her şeyi ayrı bir şeye şarja takacağız.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Arkadaş bırak oğlum bırak.
Bu ne lan?
O, o kanka onu sanırım tablete sokacağız.
Aa.
Bir dakika. Şimdi bunu tablete sokalım o zaman.
Aa arkadaşlar bakın, bunu da mouse'un arkasından çıktı.
Sanırım diyorum, başkasını demiyorum.
Mouse.
Herhalde bunu nereye takacağız lan?
E, onu bence bir yere takmayacağız kanka.
Bilmiyorum.
Bence
Hayır takacağız, o yüzden getirmişler.
Onu sonra takacağız.
oğlum bence bu uzaktan şarj aleti bak. Bunu alacağız, bir tane prize takacağız. Ayağını şarj ucuna. Sonra onu şarj, şarja takacağız. Uzaktan şarj olacak bu.
Hayır ya. Ya ya bu bilgisayarlarda da olur.
Bir şey diyeceğim ben. Evet arkadaşlar kurduk şimdi. Hmm.
Ee, şimdi biz bunu nasıl bağlayacağımızı bilmiyoruz ama.
Her şey.
Aa buradan. Evet evet bak bak.
Hayırlısıyla çıksa ha. Bunun önünde şuraya takıyorsunuz.
Sonra ama işte
Sonra bunu da herhalde bunu da şarj edeceğiz arkadaşlar. Mouse'u da tak.
ama işte onu nereye takacağız?
Evet, burada var mı? <coughs> Burada yok ki.
Diğer tarafta var lan sanki. Yok, orada da yok.
Bunu nereye takacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar.
Kanka
Lütfen bize yardımcı olun. Daha yeni açtık. Zaten evde de kimse yok. Tek biz varız.
hadi lan oradan süt. Bak sütlaç şurada. Hemen sütlaç adının hakkını vermelisin sütlaç. Adının hakkını ver oğlum lan. Adının hakkını ver. Sen de buradasın. Evet, gül öyle. Her zaman mutlu ol.
Şey kadar bizim oyunun dışarıda kadar değil.
Aa, sen de mi geldin? Video çekiminde sen de mi oldun?
Aa, hayır lan bunda oynanır mı lan?
O zaman gel oğlum. Bekleyin, benim bir kovalamacam var.
Ben sana oynayabilirim abi.
Gel lan buraya.
Ben böyle oynamayacağım sana.
Tutacağım.
Bu arada böyle oynamak daha iyi.
Gel lan.
Bizim oynamak daha iyi.
Şöyle.
Apple'a benziyor.
Ben sütlacı yanıma alacağım bu arada.
Aa, kapanıyor da.
Aa.
Hemen Beşir sahip çık buna.
Tamam, tutuyorum.
Onun bilgisayar çantası al bu arada.
Otur, evet.
Alırım.
Sütlaç gördüğünüz gibi. Ayak. Hadi dans et.
Öyle yaparsan ısırır bak.
Arkadaşlar ısırıyor.
Sevmiyor dans etmeyi.
Ama sen dans ettiriyorsun.
Çünkü ben sahibiyim onun. O benden doğdu. Ay. <laughs>
Ne?
Yok bir şey. Yok öyle bir şey.
Bence de. Yoksa kim?
Yok öyle. Hayır.
Yoksa yoksa Arem yoksa Emre mi?
Hayır yok öyle. Ha, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey.
Kayra.
Ne?
Artık Minecraft'ı daha düzgün oynayabileceksin. Bizim Minecraft'ı.
Hmm. Tamam.
Ama oğlum ayıptır sorması bak. Senin tuşun klik sesi gelmiyor. Çok az geliyor.
Nasıl? Hayır. Hayır, ben bununla geometri taşı oynayamayacak mıyım? Nasıl yani, ver. Hayır. Geometri taşı oynayamayacağım.
Ya bu U S B kablosu kalsın bu arada.
Bir dakika, ben bir şey fark ettim Erdoğan, bana bak. Bana bak. Sen Lucifer Michaels'ın öz oğlu gibisin.
Bence de.
Keşke çok zengin olurdum.
Geçen gün Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana dediler kaç kişisiniz? Dedim dört. Sonra dediler nasıl yani ke- tek kişisiniz dediler. Ben de dedim ki madem tek kişi olduğunu biliyorsun niye soruyorsun yarram? <laughs> Erdo hayal, hayal geometri dışı oynuyor. Hayali geometri dışı.
Onu böyle de böyle de oynayabilirsin lan onu.
Ha biliyorum. Ama klavye daha eğlenceli. Yani klavye diyorum, mouse daha eğlenceli oğlum ya.
Ben ben bununla ben, ben bunu Aa!
Ben ne yapıyordum biliyor musun? Bak. Bak.
Ne?
Ben eskiden bunun kablosu yoktu. Şey yapıyordum böyle yatağıma geçiyordum. Bir yandan klik atmalı bir oyun oynuyordum. Bir yandan e, yatağımdan klik, klik atıyordum. Bir yandan da telefon seyrediyordum yatağımda yatarken.
Oha.
Kablosuzken.
Oha ak. Terminator gibi her şeyi aynı anda yapıyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Nerede daha yapıyor?
Kırı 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 kırı.
Ye.
Ya yerse.
Sütlaç rahatını bulamıyor. Bir, bir beni bırakın diyor. Oğlum bir dakika. Bak abi ben sütlaça bakmayınca kamera açısı çok iyi oluyor.
Şaka şaka.
Sütlaça bakınca kamera açısı çok kötü oluyor.
Gucci. Gucci.
Yoksa bu beyaz mı?
Gucci.
Kanka birazcık çekil oğlum. Arayı kapatmışsın. Eskisi gibi çekil artık, kamera orada değil.
Me.
Çekil oğlum.
La
Abi uzaklaş şuradan. Ay yo, çok uzaklaştı. Şimdi
Evet, sütlaçın arabası.
tamam arkadaşlar. Şimdi gençler birazcık dağıttık. Biz burayı toplayıp gel. Sütlaç. Biz burayı toplayıp geliyoruz.
Sütlaç beni kovalıyor.
Yardım etmez ama o. Ben toplayacağım.
Ben geçerdim ama.
Evet. Evet arkadaşlar, ailem eve gelince ailem eve gelince yapacağız.
Siz beni zorladınız.
Erdoğan ve Beşir'in çok emeği var. Sütlaç sadece koşturdu. Gül böyle.
Beşirin gram emeği yok, at yalanı.
Ya ben ne yaptım?
Neyse bir bok <laughs> başaramadık açıkçası. Ve kurunca ben bununla yeni Zooba videosu çekerim.
Evet, o yüzden Erdem bir şey yapmadı.
Görüşürüz ve bay bay.
Zula çok kötü oyun.
Nasıl? Zooba çok güzel mi oğlum? Kutular falan hala var.
Zula daha güzel.
Zula mı? O ne ak?
Sen bilmiyor musun Zula'yı?
Oğlum Zuba'dan Zooba aynı oyun zaten.
Oğlum Zula'yı bilmiyor musun? Sen biliyor musun Zula'yı? Evet. Bu bilmiyor.
Oğlum Zooba şey değil mi lan?
Zula diyoruz, Zula.
Ha Zula. Vallahi bilmiyorum ben. Hiç bilgisayardan oyun oynamadığım için.
Şerefsiz.
Big.
Türk Türk C S G O oyunu.
Ha eskilerdeydi. Eskiden duymuştum evet adını. Ama oynayamadım. Neyse. O zaman bay bay.